Şimdi devam edelim bu noktada. Tabii gündem değişecek mi? Herhalde AK Parti kanadında hala bu fotoğraf servis edilmeye devam edilecek dini duygular üzerinden. Ama Kılıçdaroğlu zaten bu konuda ısrarını sürdürmedi, özür de diledi. Bunu da hatırlatalım, vurgulayalım. Şimdi Yeniden Refah Partisi konusuna geçelim. Çünkü fikir değişikliğiyle Cumhur İttifakı'na katıldılar biliyorsunuz. Ama fikri değişmeyenler, baştan beri aynı olanlar vardı. İşte MKYK üyelerinden Necmettin Erbakan'ın da kızı mesela Elif Erbakan Cumhur İttifakı'na çok net bir şekilde karşı olduğunu, bu kararı yanlış olduğunu söyleyen isimlerden biriydi.
Ve işte açıklama yapmadı. Bu duyuldu, doğrulandı.
Duyuldu. Biz de gündeme getirdik.
Elif Hanım da hayır, bizim partimizin kararları geçerlidir. Benim böyle bir itirazım vardır ama biz destekleyeceğiz Erdoğan diye bir açıklama, düzeltme yok.
Yapmadı. Ama bu bilgiyi yani MKYK'da Yeniden Refah Partisi'nin içerisinde bunları söylediğine dair bilgiyi de Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısından almıştık. Onun üzerine tabii biz net söylüyoruz. Yoksa kendi çıkıp da böyle bir açıklama bize ya da kamuoyuna yapmadı. Ama onun dışında açıklama değil de istifa edenler var. Açıklama yapmasalar da görüşlerini ortaya koyanlar var. İşte il başkanları ya da Yeniden Refah Partisi'nden çeşitli isimler istifa ettiler. Bugün çok ilginç bir iddia ortaya atıldı. Özellikle Yeniden Refah Partisi içerisindeki o ayrışmayı doğrular nitelikte. Tabii iddia statüsünde, yani net bir açıklama henüz görmedik ama gerçek olabilir bir iddia. 14 il teşkilatının 14 Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhur İttifakı'nın adayı Erdoğan'ı değil de Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceği iddia edildi. Hatta Cumhur İttifakı'na katıldıklarından dolayı rahatsızlıklarını da yine merkeze ilettikleri yazılı olarak bu düşüncelerini paylaştıkları iddiaları da var. Öncelikle bu iddiayı gerçekçi buluyor musunuz? Ve mesela böyle bir kesim varsa, teşkilat olabilir, Merkez Yönetim Kurulu'ndan olabilir, bilemiyoruz. Çıkıp da böyle iddia statüsünde kalmaktan ziyade günler seçime doğru daha da yaklaştıkça biz net olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğiz, adayımız odur gibi bir bildiri yayınlarlar mı? Mesela TİP gibi atıyorum. Öyle bir tavır ortaya koyarlar mı? O potansiyeli de görüyor musunuz?
İl başkanları mı? Bazı il başkanları diyorsun.
Evet, il teşkilatları hakkında bu iddia ortaya atılıyor. Teşkilatlar olsun, üyeler olsun hiç fark etmez. O isimlerden böyle net bir açıklamada bekliyor musunuz? Bu iddianın da gerçeği yansıttığını düşünüyor musunuz? Çünkü sadece şu anda iddia statüsünde.
Gerçeği yansıttığını düşünüyorum. Yani sadece 14 il, 15 il değil, bütün Yeniden Refah kadrolarında Erdoğan'a oy vermeme eğiliminin çok yüksek olduğunu düşünebiliriz. Çünkü Erbakan Hoca, Fatih Erbakan'ın babası Erbakan, Necmettin Erbakan yıllarca bütün siyasi hayatının yeniden şekillendirdiği partisinin ana politikasını Erdoğan'ı eleştirmek üzerine, AKP'li eleştirmek üzerine kurmuştu.
Hı hı.
Şimdi Fatih Erbakan'ın açıklamalarına bakınca da 20 yılın vebalini üstlenmek istemediklerini, kendilerini sadece orada bir logolarıyla o seçim barajından %7'den kurtulmak için o ittifakın içine girdiklerini, yoksa Erdoğan'ı destekleme gibi düşüncelerin olmadığını anlatmaya çalışıyorlar günlerdir.
Hı hı. Hı hı.
Ve dahasını da söyleyeyim, ben Fatih Erbakan'ın bile Erdoğan'a oy vereceğini zannetmiyorum.
Fatih Erbakan'ın bile.
Evet, önümüz bayram. Allah izin verirse babasının mezarı başına gidecek.
Evet.
Bayramlarda gidilir ya mezar başlarına. Orada ben babasına, babacığım ben bu arada Erdoğan'la ittifaka girdim ama ben bunu işte partim %7 baraj şeyinden kurtulsun diye yaptım.
Hı hı.
Ama merak etme Erdoğan'a oy vermiyorum falan demesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
İnsanlar mezar başlarında sevdikleri insanlarla konuşur. Yoksa oraya gidip de Fatih Erbakan, ben Cumhur İttifakı'nın içine girdim, Erdoğan'la ittifakın içine.
Hı hı.
Babacığım ne olur beni affet, Erdoğan'a da oy vereceğim derse Erbakan Hoca mezarından fırlayabilir yani.
Hı hı.
Yani bu duygu hep var Yeniden Refah kadrolarında. Hepsinde var. Ha, bunu bir deklarasyonla duyurur mu? Sanmıyorum.
Hı.
Çünkü orası disiplinli, homojen yapısı olan bir parti. Mesela bir CHP olsa, İYİ Parti olsa içinden bir takım isimler, bir takım deklarasyonlar yayınlayabilirlerdi falan ama daha küçük ve homojen bir parti. Bunlar bir de parti disiplinine, partiye zarar verecek bir takım şeyleri deklarasyon halinde kolay kolay yayınlamazlar. Yani bu Saadet geleneğinde de olmaz. Saadet'te de mesela bir ara Millet İttifakı'nda bir şey yayınlamışlardı.
Hı hı. Evet.
Baktık onlar adam alakaları yok. Öyle çakma bir şeydi. Vardır tabii her partinin içinde şu anda içine girdiği siyasi bloğun Cumhurbaşkanı adayı olarak desteklediği kişiye oy vermeyecek kişiler.
Hı hı.
Bu her blok için geçerlidir. Cumhur içinde, millet içinde geçerlidir vesaire. Ama Yeniden Refah'ta bunun ben çok fazla olduğunu tahmin ediyorum. Yani konuştuğumuz kişilerde, il yönetimlerinde olan kişilerde biz Erdoğan'a oy vermeyeceğiz. Biz oraya girdik, bu kendimizi inkar olur diyorlar. Artı Türkiye'ye baktıklarında son 20 yılda olan bitene baktıklarında Cumhurbaşkanı'nın kesinlikle değişmesini, ülkeyi yönetenin kesinlikle değişmesini düşünüyorlar. Yani bunun faydalı olacağını düşünüyorlar. Ve ben onun için bu 14 il başkanlığında belki 44, belki 54, belki de 81 olduğunu düşünüyorum.
14 il teşkilatı.
İl teşkilatı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Daha da fazla olduğunu diyorsun.
Fatih Erbakan'ı da Elif Erbakan gibi bunlara katabiliriz. Elif Erbakan nasıl Erdoğan'a oy vermeyecekse Bence Fatih Erbakan da vermeyecektir. Benim de iddiam bu.
Evet. Şimdi tabii baktığımızda yani Yeniden Refah Partisi'nde belki 14 il teşkilatının ardından diğerleri de daha cesaretlenir. Yani sizin dediğiniz gibi bir kırılma varsa onlar da yazılı olarak tepkilerini ortaya koyabilir ya da Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğiz ya da işte başka bir ismi destekleyeceğiz diyebilirler.
Kılıçdaroğlu'na oy verecekler ya. Yeniden Refah'taki rahatsız olanlar o bloğun içinde %7 avantajından faydalanacaklar. Seçim barajı avantajından. Ama Kılıçdaroğlu'na oy verecekler. Ben adım gibi eminim.
O kadar da eminsiniz. Bakalım sonucu da göreceğiz.
Eminim yani %90 öyle.